Merhaba arkadaşlar. Ondalık sayıları yuvarlayacağız. Çemberlerimizi hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi şuradaki küçük mavi çemberi ele alalım. Şimdi bu çemberler, bu küçük çemberler çok tembellermiş. Biraz uyuşuklar. Yalnız bunlara demişler ki mutlaka kendinden büyük bir çemberin yanına gitmelisin. Şu büyüklerin yanına gitmek istiyorlar, en büyük çemberlerin. Ama biraz uyuşuk oldukları için en yakınındakini tercih ediyor. Bakalım şimdi bu küçük mavi çemberimize acaba hangisini seçecek? Bunu mu? Bunu mu? Neye bakıyor? Ne kadar yakın o kadar iyi. O zaman soldakine doğru gidecek. Çünkü dikkat ederseniz yarımdan daha aşağıda. Yavaş yavaş ilerliyor ve büyüğünün yanına gitti. Aynı çemberlerimizin içinde şu sağdaki küçük mavi çemberi ele alalım. Sizce ne tarafa doğru gidecek? Hangi büyüğü tercih edecek? Yarımı geçmiş. Buna daha yakın. Öyleyse sağa doğru ufak ufak yuvarlanır. Bir adım gitti. Bir adım daha hop abisinin yanında. İşte biz buna ondalık sayıları yuvarlama diyoruz. Bir sayısal örnek ele alalım. yirmi beş tam binde üç yüz yetmiş beş sayısını önce yüzde birler basamağına göre, sonra onda birler basamağına göre, sonra da birler basamağına göre yuvarlayalım. Yüzde birler basamağına göre yuvarlayacağız. Yüzde birler basamağında ne var? yedi. yedinin sağındaki sayıya bakıyoruz. beş. Yani tam ortada yer alıyor. Eğer ortadaysa iki tarafa da eşit mesafede, o zaman büyüğü tercih ediyor. Büyüğü tercih ettiği için bizim yüzde birler basamağımız sekiz olacak. Ve artık beşi dikkate almayacağız. Diyeceğiz ki yaklaşık olarak yirmi beş tam binde üç yüz yetmiş beş, yirmi beş tam otuz sekize eşittir. Onda birler basamağına göre yuvarlayalım şimdi. Onda birler basamağımızda üç var. Hemen sağındakine bakıyoruz, yedi. Hmm, yarımı geçmiş. Yani bir büyüğüne gidecek. O zaman yirmi beş tam onda dört olacak. Ne yapıyoruz? Bu sayıyı bir tane büyütüyoruz. Sağındaki rakamları göz ardı ediyoruz. Birler basamağına göre yuvarlayacağız bu kez. yirmi beş tam da birler basamağımız beş. Hemen sağındakine bakıyoruz, üç. Yarımdan daha solda. Öyleyse biz burayı dikkate almıyoruz. Bir küçüğüne doğru gidiyoruz. Yani yirmi beşe.
Hangi basamağı yuvarlayacaksak bir sonraki basamağa bakıyoruz. Bir sonraki basamak beş veya daha büyükse ilgili basamak bir artırılıyor ve sağındaki rakamlar siliniyor. Örneğin yetmiş üç tam binde dört yüz elli yedi sayısını yüzler basamağına göre yuvarlamak istediğimizde sağındakine bakıyoruz. Sağında yedi olduğu için yarımı geçmiştir. Biz yediyi silip beşi bir artırıyoruz. Eğer sağındaki rakam beşten küçükse ilgili basamak aynen kalıyor, sağındaki rakamları siliyoruz. Örneğin aynı sayımızı biz birler basamağına göre yuvarlamak istersek üçe bakıyoruz. üçün sağında dört var. beşten daha küçük. Bu kısmı tamamen siliyoruz. Aa, çok güzel. Burada bir hız trenimiz var. İki tane arabası varmış. Bakalım sorunları neymiş? Şekildeki hızlı trenlerin motorları tam bulundukları noktada durmuş. Acaba bu noktadan sonra hangi yöne doğru hareket ederler? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.